Vay vay, ilginç tabii bu da. Peki bu arada Bahçeli'nin açıklaması var. Diyor ki Anayasa Mahkemesi kapatılmalı diyor. Ya bunun tanımı olabilir mi ya?
Asla ciddiye almıyorum. Bir siyasi meczup, bir artık yok, yok akıl tutulması falan da değil.
Bu, bunun tanımı olabilir mi?
Bir siyasi meczup asla ve asla hiçbir şeyini, hiçbir lafını e, ciddiye almıyorum. E, tehlikeli bir adam. Şöyle, şu açıdan tehlikeli bir adam. Geçmişte diyordu ki sen e, ben bin tane ülkücümü alacağım geleceğim Taksim'e. Sen on bin tane şeyini partilini al gel. Seni Kasımpaşa'ya kadar kovalamazsam bilmem ne yapmazsam diyen artık bu seviyede politika yapan bir adam. Şimdi kalkıp onun şeyinin dibinde bana gel bunları söylüyorsa hiçbir kıymeti harbiyesi yok. Meczup yani o oyu da alabileceğini zannetmiyorum. Yani o e, M H P seçmeni de yani böyle tutarsız, ilkesiz, e, sokak ağzıyla yani her salı, salıdan salıya çıkacak orada. Baba baba ya bir tane bir şey söyle, bir tane bir şey söyle ya dişimi kırayım. Bir tane bir şey söyle, dişimi kırayım. Efendim yok yurt dışından saldırılar varmış döviz. Kardeşim hangi saldırı Sümer Bank'ı sattırdı? Hangi saldırı e, S K'yı sattırdı? Hangi saldırı e, rakı fabrikasını sattırdı? Düşün ki o rakı fabrikası üç yüz dokuz, üç yüz milyon e, dolara satıldı. üç yüz milyon dolara. Sonra ne oldu? Amerika'daki e, Pasifik, Texas Pasifik e, fonuna dokuz yüz milyon dolara el değiştirdi. Bak altı ayda altı yüz milyon, dokuz ay mıydı? altı yüz milyon havadan birileri para kazandı. O Texas Pasifik fonunun Türkiye temsilcisi e, Cüneyt Zapsu. Sonra Diego diye İngiltere'de en büyük e, İngiltere içki fabrikaları var. O e, şirket, Diego şirketi tekel rakı fabrikasını dokuz yüz milyona satın almıştı Pasifik Texas. iki nokta bir milyar dolara satın aldı. Düşünebiliyor musun? Birkaç yılda, birkaç yılda üç yüz küsür milyon liralık fabrika, dört yüz diyelim hadi, dört yüz milyon liralık fabrika bir nokta iki yüz milyon dolara çıktı. Pardon, bir milyar iki yüz milyon liraya çıktı. Kime gitti abi para? Bu iş bilmezlik falan değil.
Somut.
Kime gitti bu para? Yani boşuna mı geliyor bu Pandora'nın kutusundan çıkıyor paralar?
Açık bir şekilde ifade ediliyor. Bu arada e, sevgili Namık Koçak, bu Öztürk'ün özellikle e, TÜGVA hakkındaki belgelerle ilgili de ifşa edilmesini de yorumlayan tabii bu arada Cumhuriyet Halk Partisi Sözcüsü Faik Öztürk'ün açıklamaları var. Onu da söyleyelim.
Yani diyor ki gemideki eski yolcular belgeleri birer birer dışarıya sızdırmaya başladı diyor. Yani bu belgeler dışarıya gidiyor diyor. Bu arada Gelecek Partili Özdağ biliyorsun A K P'den kopmalar olacak diyor. Bunları bütünleştirdiğimiz zaman
Kendilerini kurtarmak isteyen birileri var. Kendilerini kurtarmak isteyen birileri var. Yapılan işin, yapılan işin çok ağır olduğunu farkındalar. Çok ağır olduğunu farkındalar. Ağırlaştırılmış müebbet suçu işlendiğinin farkındalar. Bakın, anayasanın değiştirilmesi teklif edilemeyecek maddesinin üzerinde oynamak demek, anayasayı ilgaya teşebbüs demektir. Tedbir ve ilga. Deniz Gezmiş bu yüzden asıldı. Yusuf Aslan bu yüzden asıldı. Hüseyin bu yüzden asıldı. Tamam mı? İlga, tedbir ve ilga. Değiştirilemeyecek maddeleri değiştir, değiştiremezsin. Ağırdır. İşte bu örgüt, iç savaş ordu kuruyorsun. Bu terör örgütüdür.
Sadat, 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 Sadat.
Bu terör örgütüdür. Yasal tarafı yok. Terör örgütüdür. Yasaya, yasaya karşılığı ne Sadat? Ne diyeceksin Sadat'a?
Evet.
Bak, polisi bile, polisi bile emniyet teşkilatını milis teşkilatına döndürdüler. Yandaşlarla doldurarak. Hele hele o bekçilik örgütü tam şeyin sokak örgütüne döndü.
Yani her söylediğin çok önemli, altı çizilmesi gereken e, cümleler çok da önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii bu arada ülkede sefalet de var. Tabii yüz elli altı ülke içinde de yirminci, yirmi birinci sırada şu an.
Az önce haberleri izliyordum. Ee, diyor ki Almanya'da e, bir saat mi günlük mü on dört e, dolar, İngiltere'de on üç dolar saat ücreti değil mi bu?
Yani şey olarak e, haberlerde mi okudun onu Almanya'daki süreçle ilgili?
Evet.
Yani normal yaşam standardı olan bir yer.
İngiltere'de on üç dolar.
Yani sonuçta alınan para, yani bir alım gücü bir kere Almanya'nın mümkün değil zaten.
Ha?
Yani şimdi seninle de bunu <laughs> konuştuk bir ara ama yani gerçekten
Yok yok şöyle e, hesap şu: Almanya'da on dört dolar, tamam mı? Bir işçinin kazancı e, günlük yemiyesi değil bu saat ücreti. Çünkü bir de onlarda e, daha az ya saat e, çalışma saatleri. İngiltere on üç dolar, Türkiye bir nokta altı dolar saat ücreti.
e doğru, evet, yani bu, bu, bu kadar.
Yani bir saat ne ediyor? E, Türkiye'deki şeye dolar karşılığı işte on beş liraya, on altı lira. Bir günlük yem, e, e, bir saat on altı lira.
Yani bu arada tabii çok önemli bir...
sekiz saat seksen, e, asgari seksen, on iki, e, yüz yirmi lira. İşte asgari ücreti bölmüşler, doğru. Saat ücreti, saat ücreti.
Ya şimdi biz ama
Türkiye'de saat ücreti bir nokta altı dolar, İngiltere'de on üç dolar, Almanya'da on dört dolar.
hayır zaten Almanya'da o kadar kötü durumda ki ben kendim söyleyeyim yani. Ben de Almanya'dan bir Almanya'da yaşayan biri olarak da söylemiş olayım. Yani bütün o işletmelerin önünde ekmek kuyrukları var. Ekmek bulabilecek miyiz diye uğraşıyorlar Almanya'da. <laughs> Yani o da o, yani acaba bir ekmek kapabilir miyiz? Paramız dolar ama bu parayı
Ya işte bu bir cahil güruh var ya, inanan, hani ne diyordu damat? E, kayınpeder aya iki şerit yol yapacağım dese inanırlar. O inananlar hala var.
Ay biz Ay'a gidecektik ama yani şimdi biz Ay'da maden çıkaracaktık biz. <laughs>
O şeyde bak hiç konuşulmuyor değil mi? Ay'a sert iniş,
Evet yani evet ay, Ay'a sert iniş ve de şey aynı zamanda maden çıkaracaktık. Ma, ma ya bunun haber, haberlerini yapıyorlar ya sevgili Namık Koçak.
uzay madenciliği. Ulan Şile ormanları, ben Şile'deyim şu anda. Şile ormanlarını darmadağın ettiler. Bir ay kaldıydı. Ayı da talan etsinler. <laughs>
<laughs> Yani evet o da o, o, o anlamda da değerlendirdiğimiz zaman çok
Ha bak kimsenin haberi yok ama e, Ay'a gidecek roketin e, denemeleri Şile'de yapılıyormuş. Burada bir e, şey vardır Şile'de. E, füze, füze, füze bataryası var burada.
öyle. Sen çok yakınsın o zaman oraya. Ya ya denemeler dene, deneme, denemeler orada yapılıyor.
Evet ya, evet ya.
O iyi ya.
Hayır hayır, geçerken rica edeceğim. Boş yer varsa beni de götürün diye. <laughs>
<laughs> Yani senin senin para vermene de gerek yok çünkü biliyorsun uzaya gidenler çok zengin iş adamları biliyorsun yer alıyor, gerçekten diyorum uzaya uçuruyorlar, gö- götürüyorlar, dönüyorlar da hatta yani.
O da şimdi, tabii şimdi burada en son bir en son bir Çinli mi Japon mu ne gitmişti iş adamı.
Evet. Yani gitti geldi adam adam yani ama yani senin öyle bir şeye ihtiyacın yok. O Şile'de olduğun için yani hemen çok yakından ya bizi de al boş yer var falan diye.
Boş yer varsa ayakta giderim.
Yani peki, <laughs> peki müsait bir <laughs> müsait bir yerde inecek var diyen olur mu acaba o oraya?
<laughs>
<laughs> Yani
Ya vallahi billahi şaka gibi ya. Vallahi şaka.
ya gerçek gerçekten ya yani yani ağlayacak ağ, ağ, ağlanacak halimize gidiyoruz.
Ya üzülüyorum Türkiye'de. Şimdi Batı umarım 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 e, Almanya'da Almanlar işte İngilizler falan bilmiyorlardır bunları. Yani bu Şile'de roket hazırlandığını ya da işte e, bir takım şeyleri falan e, ilk bilmiyorlar umarım. Çünkü adamlar e, çok e, ne hissederler bilemiyorum yani. Hani Türkleri kıskanıyorlar ya.